Ey dünya, ömrümü kısa yaptın, göreceksin sana bekaya gidiyorum. Kanser mi geldi? Veya işte zulme mi? İstediğim gibi miydi? Ulan istediğim yere gidiyorum ya. Bir ateist öyle demişti. Maalesef istemediğin yere gidiyorsun. Kabul etmediğin, inkar ettiğin yere gidiyorsun. Ne kadar vahim netice. Bak reddettiğin bir yere gidiyorsun. Gittiğin zaman diyecekler ki Allah Allah burası neresi? İnkar ettiğin yer. Ne yapacaksın?
Yıkım.
Ahiret yok ki dedi bana bu sefer. Ne yok dedim? Ahiret. Bir kere söylemenle bir kere ahiret var. Ahiret yok diyorsun. Hani var ya Allah'ı kim? Allah kim yarattı? Neyi kim yarattı? Allah'ı. Bir kere kabul var. Ha, var olanı sorguluyorsun kim yarattı? İnkar yok orada. Öğrenmek var. Allah'ı. Ha, bu kitabı kim yazdı ya? Bu kitap red mi var şimdi burada? Bu kitap değildir. Bu böyle bir şey yok. Boştur. Böyle bir şey yok ki. Demiyor. Bu tamam da bu kitabı kim yazdı? Ha, Allah ne? Allah kim yarattı? Ha, o soruda cevap var zaten. Kabulleniş var. Kabul edilen bir şeyi sorgulama var. Suyu kim ıslattıysa Allah da o yaratmıştır.
Evet.
Tamam.
Yani bir güç hissediyor abi. Var o.
Evet.
O var.
Onu sorguluyor.
He, yani çok acayip bir şey abi bu.
O kim yani diyor. Evet.
Yani Allah kesinlikle var diyor.
İnkarda bile ispat var.
Kesinlikle var diyor.
Evet.
Ama yok nerede diyor. Ya da kim diyor.
Şeye benziyor bak, geçen hafta mı demiştim. Bu varlığın, kainatın kaynağı hiçlik diyor. Tesadüf diyor. Değil mi? Kainatın kaynağı hiçlik, tesadüf diyor. Bu kainat nereden yaratıldı? Hiçlikten. Hiç. Şimdi bu kainat varlığı, varlığın kaynağı hiç diyor. O hiçin içine varlığı koyuyor. Oradan çıktı ya bu. O zaman hiç, hiç değil.
Yani.
İsmi hiç. Bak bu varlığın kaynağı neresi? Hiçlik. Değil mi? Hiç. Öyle diyor. Ha, demek ki varlığın kaynağı içi boş değil. Bu varlığı oraya koyuyorsun. Bu varlığın kaynağı ise içi boş değil. İçi dolu. Varlık da dolu. Yani İslamiyet'in menfi meselesi de inkarı bile ispattır. Allah'ı kimi? Allah'ı. Ha onu mu? Ha kim yarattı? Söyleyeyim sana. Suyu kim ıslattıysa o yaratmıştır.